Merhaba arkadaşlar. Bugünkü misafirimiz Veysi Altaca. dört yıl önce ekim işlemini gerçekleştirmiştik. Meşhur tatlıcı Sayın Usta'dan bu arada. Hoş geldiniz Veysi Bey.
Hoş bulduk Ömer abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Size sormalı. Siz de iyisiniz.
Teşekkürler. Kaç greft ekmiştik?
üç bin sekiz yüzdü.
üç bin sekiz yüz greft. Şöyle yakınlaştırabiliriz.
Hı hı.
Bu arada saçları uzatmaya da karar vermişiz.
Aynen.
Her yöne tarayabiliyoruz, şekil verebiliyoruz.
Aynen.
Döner alanı da gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi neredeyse iz yok. Neler söylemek istersiniz?
Valla ben e, dört yıl önce geldiğimde hiç böyle bu kadar muhteşem olabileceğini düşünmezdim. İnanmazdım bu kadar olacağına. Ç- e, çok teşekkür ediyorum size. dört yıl önceki halimle şimdiki halim arasında dağlar kadar fark var. Tekrardan on sekizli yirmili yaşlarıma döndüm. Çok mutluyum. Bütün insanları da buraya gel, e, bütün saçları dökülmüş insanlara da tavsiye ediyorum. E, muhteşem sonuçlar alacaklarına inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz güzel dilekleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.
Tekrardan hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Sağlıklı günler dileriz.
Sağ olun.